Ah, bugünkü kahve çok güzel.
Evet, yemek de çok güzel ama artık ders başlıyor. Artık gitmemiz gerekiyor. Drakulaura nerede? Bugün karneler veriliyor ve bugün herkesin gelmesi gerekiyordu. O arkadaşlarıyla bir yere gitti.
Ah, öğretmenimiz çok kızar.
Arkadaşlar, ne haber? Oo, Asela, merhaba. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz burada? Öğretmenimiz bugün bize karnelerimizi vereceğiz. Biz de öğretmenimizi bekliyoruz. Ama Drakulaura yerinde değil. Bugün okulun son günü ve karne alması gerekiyor. Yoksa bir daha hiç karne alamaz ki.
Düşünelim. Bence biz Asuela'ya Drakulaura'ya dönüştürelim.
Çok iyi bir fikir. Hem öğretmen de görmez ve kızmaz. Ben zaten hep sizin okulunuza gezmek istemiştim.
Benim yeni tarifim var. Yeni iksirim biliyorum ben. Onu deneyebiliriz.
Kızlar, o zaman başlayın, başlayın çabuk.
Onun için üç gözlü kurbağa lazım.
Peki bize başka ne lazım?
Sihirli taş lazım.
Abrakadabra. Sihirli iksir pişsin. Asuela dönüşsün. Asuela, işte bu senin. İçebilirsin. Oldu mu? Kızlar, oldu değil mi? Oldu, oldu. Değil mi? Oldu da sen fazla küçüksün. He, öyle mi? Ne yapabiliriz? Bir düşünelim, düşünelim. Bana benim çantam lazım. Bunlar büyütücü balonlar. Bence bize bir tane yeter. Yoksa çok büyük olur. Hazır mı? Deneyelim. Şimdi galiba oldu. Evet, sen Drakulaura'ya çok benziyorsun. Kızlar, öğretmen geliyor. Hazır mısınız? Yaptınız mı? Evet, oldu. İşte bizim yeni Drakulaura'mız. Merhaba. Bugün son günümüz ve herkesin yerinde olması lazım. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Sınıf tam. O zaman derse başlayalım.